Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay ve çok güzel gördüğünüz gibi bir model göstereceğim. Bu modeli her türlü örgünüzde kullanabileceğinizden emin olun. Ya da artan ipleri değerlendirmek için kullanabileceğiniz bir model ve başta da söylemiş olduğum gibi oldukça kolay. Burada çıkarmış olduğum, kullandığım ipler Nako Rekor ince iki buçuk numara şiş kullandım ve görünümü bu şekilde. Burada da biraz daha kalın bir ip, üç buçuk numara şiş kullandım. Alt tarafına az bir şey lastik yaptım burada yapmış olduğum gibi. Şimdi modelimizi yapmaya geçeceğiz. Modelimiz burası örgümüzün ön tarafı, bakın. Şu altta görmüş olduğunuz gibi diğer taraf, ters taraf, ama modeli ön taraftan kurmuyoruz. O yüzden de ilk önce kenardaki iki tane kenar ilmeği kullandım bu arada. İki ilmeğimi ters ördüm. Diğer ilmekleri düz örerek arka sıraya geliyoruz. Yani örgümüzün arkasından modelimizi uygulayacağız. Şimdi örgümüzün arka tarafındayız ve modelimizi uygulayacağız. İlk iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın iki ilmeğimiz var. İkinci ve üçüncü ilmeğin arasındaki boşluktan arka tarafa geçiyoruz. İlmeğimizi aldık. Şimdi bu iki ilmeğe ortadan batarak bir tane düz ilmek çıkardık. İki ilmekten sonra boşluğa batıyorum ve iki ilmeğe de ortadan batarak tek bir ilmek çıkarıyorum.
İki ilmekten sonraki boşluğa batıyorum. Burada bir tane artırmış oluyorum. İki ilmeğimize de ortadan batarak düz örüyorum. Ve burada da iki ilmeği bir ilmeğe düşürerek kesmiş oluyoruz. Yani sayımız değişmiyor. Bir tane artırırken bir tane de eksiltmiş oluyoruz. İpimi arkada bıraktım. Ben alıyorum. Ve iki kenar ilmeğimi ters ördüm. Diğer ilmekleri düz olarak örüyoruz. Herhangi bir işlem yok. Yine arka sıraya geldik. Burada da iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi ve ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi örgümüzün ön tarafındayız. Modelimizi arka tarafta uyguladık. Ön tarafta bir sıra düz, arka taraftan ters örerek yine ön sıraya geldik. Bu ön sırada ikinci rengimize geçiş yapıyoruz. İkinci rengimi ben pembe tercih ettim. Başta da söylediğim gibi burada değerlendirme olarak kullanabilirsiniz bu modeli. Yani artan iplerle renkli örgülerinizde kullanabilirsiniz. Burada bütün ilmeklerimi yine ikinci rengimle düz olarak örüyorum. Modelden sonra bu üçüncü şişimiz olacak. üç şiş çıkmış olacağız. Bu şekilde düz örerek arka tarafa geliyoruz.
Şimdi arka taraftayız. İki kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bakın iki ilmekten sonra boşluğa batıyorum. Buradan ilmek aldım ve iki ilmeğimi beraber alarak tek ilmeğe düşürdüm. Beyaz ipimizi yaptığımız işlemin aynısı. Pembe ile olan modelimizi tamamlamış olduk. Ön sıraya geldik. Şimdi tekrar beyaz ipimize geçiyoruz. Yine burada ön sırada geçtiğimiz renkle bir sıra düz örüyoruz. Pembe ipimize de bu şekilde yapmıştık. Ve arka sıradan model uygulayacağız. Sonra ön sıradan düz, arka sıradan ters öreceğiz ve tekrar diğer modele geçeceğiz ön sıradayken. Modeli dört şiş çıkarak tamamlamış oluyoruz.
dört şiş nasıl? Burası birinci. İlk düz ördük. Sonra arkadan model, önden düz, arkadan yine ters örerek dört sırada bitiriyoruz. Bu kadar basit modelimiz ama bir o kadar da güzel. Umarım sizler de beğenir, örgülerinizde kullanırsınız. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.